Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir etkinlik yapacağız. Videonun başlığından, yani başlığında yazıldığı gibi saat yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimiz karton yuvarlak kalıp. Ben bunu normal şöyle aldım. Şunun gibi şöyle aldım. Ondan sonra yuvarlak çizdim ben onu. Yuvarlak çizince böyle saat kalıbımız oldu. Ondan sonra delgeç. Şöyle delgeç. Ondan sonra şöyle şu kağıt havlu rulosundan. Ama ben onu boyadım akrilik boyayla arkadaşlar. Ondan sonra böyle kestim arkadaşlar. Kalem. Şöyle. Gerektiği yerde maket bıçağı. Makas. İster böyle küçük makas olsun, ister büyük makas olsun arkadaşlar. Ama şu maket bıçağını aile büyüklerinizin yardımıyla kullanabilirsiniz. Çünkü çok tehlikelidir. Ondan sonra şu silikon tabancamız, sıcak silikon. Bunu da aile büyüklerimizden yardım alarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu saati ne yapacağız? Ben ilk önce kestim böyle kalıbı. Ondan sonra delgeçte şunun uçlarından deldim. Arkadaşlar şöyle şuralardan deldim bağlamak için. Ondan sonra ben de raptiye olmadığı için arkadaşlar toplu iğne ile tutturdum o ortayı. Ondan sonra böyle renkli kağıtlarımız var. Kırtasiyelerden bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben onları kestim. Yelkovan ve akrep yaptım böyle. Ondan sonra ortaya raptiyemi yapıştırdım. Yani yapıştırdım derken ortaya kondurdum. Şimdi bunu ne yapacağız? Sıcak silikonumuzla saatimizi süsleyeceğiz arkadaşlar. Hadi başlayalım videoya. Evet arkadaşlar, ortalığı toplamak için biraz durdurmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Şimdi böyle arkasını çeviriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra silikon tabancamızla şöyle bir çizik atıyoruz yapışması için.
Ama siz muhakkak ortaya bir şey serin ki silikon sıcak olduğu için yapıştığı zaman çıkması biraz zor oluyor. Ben de bir şey olmadığı için arkadaşlar ben şey yapamadım. Kullanamadım. İsterseniz masada da yapabilirsiniz. Masanız varsa masa daha iyi olur. Bizde masa olmadığı için arkadaşlar. Bu saatlerin değişik değişik yapılışı da var. Kaşıklardan yapabilirsiniz. Tahta kaşıklardan. Plastik kaşıklardan yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben yeğenime saat olarak plastik kaşıklardan yapmıştım. Ve çok güzel olmuştu. Şöyle aralıklı yapın ki daha güzel gözükür arkadaşlar. Şöyle yapıştırdığımız zaman yapışacak. Bu tuvalet kağıdı rulolarından çok güzel şeyler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela duvar süsü, ondan sonra kapı süsü, ondan sonra çerçeve. Siz ne yapmak isterseniz ona göre yapabilirsiniz. Bir gün beraber deneriz arkadaşlar. O duvar süsünü tuvalet kağıdı rulolarından. Eğer bu videoya like gelirse size yapacağım arkadaşlar. Onları pek beceremediğim için ilk önce bir videosunu beraber izleriz. Olmadı ben izlerim, size yapılışını gösteririm arkadaşlar. Şöyle yapalım, yapıştıralım. Unutmayın. Ne kadar aralıklı olursa ama çok da fazla aralıklı bırakmayın. Güzel olmaz saatiniz. Ama kaşıkları aralıksız da yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü kaşıklar şey olduğu için ortadan ikiye böldüğümüz için arkadaşlar kaşıklar şey olur. İşte saatimiz hazır. Böyle. Ama yer kovanın biraz <laughs> şey olmuş arkadaşlar. Aslında hata bende. İlk önce bunları size gösterip ondan sonra yer kovanımı yapmam gerekiyordu. Böyle kıvrışmış. Kusura bakmayın.
Şöyle çevirelim. Düz. Evet arkadaşlar. Eğer beğenirseniz bunun devamı gelecek. Çok güzel etkinliklerimiz var. Hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle uzaktan. Hatta şöyle göstereyim. İşte böyle arkadaşlar. Hatta şöyle de göstereyim. Biraz şey oldu. Yani kovanla akrebi sonradan yapacaktım ama işte heyecanlı olunca arkadaşlar böyle süs yapabilirsiniz. Ben akrilik boyayla da boyadım. Böyle işte arkadaşlar. Beğenirseniz, hoşunuza gittiyse yapılışını başka olarak tekrar yapabiliriz arkadaşlar. Hatta bir dakika. Şurası da boş kalmış biraz. Orayı da yapıştıralım. Şurası da boş kalmış. Buraya da yapıştıralım. Evet, bir dahaki etkinlik videomuz ne olsun arkadaşlar? Yorumlarda belirtin. Şimdi nasıl oldu? Şimdi güzel oldu. Evet arkadaşlar, saatimiz hazır. Şöyle durdurayım. Bakın. Böyle oldu saatimiz. Çok tatlı olmamış mı? İsterseniz bunu süsleme de yapabilirsiniz. Siz ne karar verirseniz. Böyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Unutmayın. Like atmayı, yorum yapmayı. Beğendiyseniz yorum yapın. Bir dahaki etkinlik videomuz ne olsun arkadaşlar? Yorumlar kısmında da belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.